Değerli ve kıymetli kardeşlerim, dün aldığımız bir sevindirici haber budur ki, yıllardır bizim üzerimize kapını kapatan o mazlum dört imamın Cennet-i Baki'de yasaklayanlar, daha doğrusu kitaplarımızı alıp yırtanlar, bizi dışarı atanlar, zulüm edenler, elhamdülillah dün canlı yayından kısa da olsa bir 2-3 dakika bağlandık. Baki'nin içerisinde Cennet-i Baki'nin sine vurdular. Ya Hüseyin dediler. Nerede? İmam Hasan Aleyhisselam, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cəfər Sadık. Dört imamımızın, Ümmül Bənin, Peygamberimizin hanımları, oğlu, sahabelerden kolumuzdan tutup dışarı atmaları, içerilere kadar götürmeleri, yasaklamaları bu bir gelişmedir. İnşallah, inşallah Allah devamını ki bugün yine orada yapıldı program. Çok şükür yavaş yavaş ora ziyarete açılacaktır. İnşallah İran İslam Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı ve bir kısım bakanlar gidip bilhassa görüşüp ve bu anlaşmayı yaptılar. Onlar da oradaki Şialara ve o bizlerin değil alemin imamı olan, herkesin imamı olan, orada yatan, ismini cennetten alan o Cennet-i Baki'nin açılması, yapılması inşallah bizlere de bir sevindirme, bir olayıdır. Allah zalimlerin nabudu kahretsin inşallah. İslam düşmanlarını topraklarımızda, evlerimizde, hanelerimizde, kutsal yerlerimizde, ziyaretlerimizde gözü olanlar var, vurup parçalayanlar var, Kur'anlarımızı yakanlar var. Ama bunu anlamırlar ki biz kalbimize yazmışız, aklımıza yazmışız o Kur'an'ı, o ziyaret yerlerini, İmam Hüseyin'i. Neyneseler bir ölüm değil mi? Onu bile biz inanarak o yola baş koymuşuz. Hiçbir şey yapamazlar. İnşallah Allah o yapanlara da fırsat vermesin, nabudu kahretsin. Selavat buyurun. Günlerimiz yaklaştı. 2 gün programımız kaldı inşallah. Bugün ikisi, yarın üçü. Allah nasip ederse dün Hacı buyurdular, 7'sinde bir de Erbeğin'de 40'ında program olacak. Yani Muharremlik dolayısıyla ki başka programlarda olduğunda onu ne yapacağız? İnşallah, inşallah buradan öğreneceğiz. Bilindiği gibi İslam Bir peygamberimize, yani tek bir şahısıydı. Müsaade buyursanız, sohbetimiz 15 dakika kalıptı zaten, zaman azdır. Bir peygamberimizin o güzel huyuna, səbəbinə bu kadar Müslümanlar çıxdı. Yani oldu. Ne ile? Təbliği ile, anlatmasıyla. Düşündüğümüzde İmam Əleyhisselam ilk erkeklerden iman getiren, haşa haşa, o hiçbir zaman ne buta ne yanlışa gitmedi ki iman getirsin. Oldu olalı İslam'a, Kur'an'a inen emirlere uydu zaten. O yoldaydı. Hazreti Xədicə Kubra salamullah aleyha malınla, canınla, yaşantısıyla, ahlakınla İslam'ı yazdı. İslam'ı bıraktı. Peygamberimizin peygamberliği. Hazreti Xədicə selamunallah aleyhanın malı ve cesareti, inanç imanı. Mal verdi. Malı Kerbela'da da, Medine'de, Mekke'de de vermek isteyen oldu ama almadılar. İstemediler. İmam Hüseyin Aleyhisselam da istemedi. Ama feda etti İslam'ın bu gelişmesine. Acaba Kerbela'ya baktığımızda İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın inkılabına, nehzetine, o verdiği Kerbela'daki İslam dirilişi ve Kur'an'ı ihya edip bizlere miras bıraktığında baktığımızda karşısındaki ordu veya şahıs tek bir Yezid miydi? Hayır. Milyonlar insan bu zalimin peşindeydi, bu zalimi destekliydi, yalnız değildi. Yalnız olmadı. Onlardan güç alarak bunu yaptı, bu olayı işledi. Hazreti Peygamberimiz Medine'de, hanım bacılar dinleyin, Medine'de oturup camide sohbet edip, yiyip içtiği, sahabe dediği, meşveret ettiği, konuştuğu şahıslar da vardı. Her zaman İmam Hasan, İmam Hüseyin'in şebabı əhl-i cənnət, iki genç cennet ehli yanında, namazda, sohbetlerinde Peygamberimize soru sorurdular. O gün bu soru soruldu. İmam Həsənlə İmam Hüseyin Əleyhisselamın orada olduğunda bəla müsibət nədir?
Sorurdular Peygamberimize. Doğaldır, sorarlar da nasıl bize sorurlar? Veya müştehitlere sorurlar veya bir bilen şahsa sorurlar. Alemlere, peygamberlerin üstünü olan peygamberimize herkes bir yorum yaptı. Bela nedir, musibet nedir? Biri dedi baba öldü, biri dedi ana öldü, biri dedi fakir oldum beladır, zengin oldum beladır. Bu oldu budur, bu oldu budur. Peygamberimiz buyurdu hayır. Hayır. Değil. Baban da ölecek, anan da ölecek, özün de öleceksin, zengin de olabilirsin, fakir de olabilirsin, hasta da olabilirsin, sağ da olabilirsin. Bunlar olacak şeylerdir. Bu bəla ve musibet değil. Yani bəla nedir? Allah'tan gelen, musibet nedir? Üzgün olduğu bir olayı gele ona üzüne, ağlıya. Budur. Ne dedi derse dedi hayır. Ya Resulallah nedir? Buyurdu. O günkü İslam dini, şeriat-ı Muhammed inen yeryüzüne rahmet olan insanları karanlıktan çıkarıp aydınlığa davet eden Kur'an'ın, İslam'ın, peygamberin neyde zayıflığa, hükmü kalmaya. Bəla budur, müsibət budur. Hem bəladır, hem müsibətdir. Dikkat buyurun. Ya filan çok zengindi, fakir oldu. Normaldir. Sağ idi, hasta oldu. O da normaldir. Ama bu normal değil buyurdu. Şöyle yazır, İmam Hüseyin Aleyhisselam ayağa kalktı. Bunu buyurduğunda Peygamberimiz Mədine'de, Məscid-i Nəbi'də, o cənnət məkan namaz kılmaq üçün birbirlərimizi əzirik, vururuq, qırırıq, yıxırıq ki, orada iki rəkət nə edək? Namaz kılaq. Nereden? Bu dünyada cənnət olan bir məkandır. Allah gedənlərə bir daha, getməyənlərə də çabuk nasip etsin inşallah. 40 yaşı da qaldırın da artıq o da bitdi. 40 yaş haca gideceğim, o şeyi de kaldırın da artıq. Vakti gelen geçsin. Bir selavat buyurun.
Allahümme salli ala Muhammed.
Şimdi 40 yaş dediğimde cemaatımızdadır, yanımdadır. Mənə də baxıb gülür. O qoyub deyir 40 yaşına gələndə haca gedəcək. Bir qısım insan da özünə bağlayıb. Aynı müştehit gibi qoymadı gələ zamanında. Evet, ondan dolayı deyirəm yəni 40 yaş. Bəla müsibət əgər dini İslamın zayıflamasıysa İmam Hüseyin əleyhissalam ayağa qalxdı. Peyğəmbərimiz İmam Hüseynə baxıb gözləri doldu. O gün gəlmişdi ey Hüseyin aşıqları, ey Hüseynilər, ey Zeynəbilər, ey Kərbəla'dan mesaj alıp buradan Kərbəlaya ben de varım, yanında olsaydım savaşırdım diyenler. Görüldü misilleri. Uhud'a baktığımıza, Handek'e baktığımızda, Bedir'e baktığımızda, Siffeyn'e baktığımızda, her savaşa baktığımızda o cesareti, o imanı özünde eden çok uydu. Hatta hanım bacılar, hatta annelerimiz, hatta bekarlar, şehitlerin birçoku bekardılar, evlenmemiştiler. Nesli yok uydu, eşleri yok uydu. Hem kızların hem erkeklerin. Neden? Çünkü o şehadeti seçmeleri Allahu Zülcelal-i İkram'ın öbür dünyada. Men amene billah ve yevmil ahir. İki tane bizim iman asıl yerimiz var. Bir Allah'a, bir de ahirete, o dünyaya iman etmektir. O imanı zaten edip ki gidip oraya. Baktığımızda Uhudlarda kimler şehit oldu? Kimler dünyasından geçti? O deveye bindirip oğlunu, kocasını, hatta 6 tane şehit veren oldu. Anneye sordular. Ne düşünürsen dedi, Allah'a şükür edirəm. Peygamber sağdı ya, bu yetir. Bu yetir bana. Bu bize dünyamıza, ahiretimize yetir. Mən özüm ha, mən Əkrəm Hoca, özüm bazen duamda deyirəm, Allah məni cəhənnəminə götürsən, istəmirəm götürəsən. Səbəbini də özümə deyirəm ha.
Mənlə deyirəm, Yezid bir yerdən mi olacaq? Onu qəbul edə bilmirəm. Əbu Sufyan, Əbu Ləhəb, Əbu Cəhil, Maviyə, zamanənin Yezidləri, keçmişin Yezidləri, gələcək Yezidlər, zalimlər bir yerdən mi olacaq? Ben nasıl Müslüman, ben nasıl Ehl-i Beyt, ben nasıl Kur'an, ben nasıl Allah'ın kitabına inan, peygamberine, Kerbela'daki İmam Hüseyin'in verdiği o mesaja ve ona inanıp imam deyip, imamın zamanı özümə amir bilip, məni götürəsən onlardan bir yerdə olan. Və deməzlərmi, və sən bunlara gecə gündüz göz yaşı döktün, bunlar için mücadele verdin, Kur'an için gecəni gündüzünü verdin, bunu yaptın, şimdi bizden berabersen. Andolsun Allah'a benim aklıma bu gelir. Abid ibadet edirdi. Geldi Hazreti Musa gördü gece gündüz gece gündüz söz söz adır. Mihrapta da adam nerede yiyir, nerede yatır, ne zaman gelir, ne zaman çalışır. Dedi ya Rabbim bunun yerini görmek istəyirəm. Neredir? Gördü bir o abid gecesini gündüzünü verip camilerden, ibadetlerden başını secdeden kaldırmayan cehennemdedir. Ya Rabbim ne hikmettir. Ne hikmettir. Geldi ikinci günü dedi ki heç bu ibadetinə güvənmə. Mən sənin gördüm yerini, Allah'tan istedim, sen cəhənnəmdə odun içindəsən, ateşte yanırsan. Dedi o Rabbimin biləcəyiydi, benim değil. İsterse beni orada değil, o cehennem ateşinin şədidlərində yakar, isterse cənnətlərinə götürər. Onun biləcəkdir. Ben ibadətimə güvənmirəm, duama güvənmirəm, yapdığıma güvənmirəm, Allah'a güvənirəm. Ona iman gətirmişəm, istədiyini yapar. Həmən Həzrət Musa gördü ki, cənnətlər buna gəlir. O biz deyirik ya, sən cənnəti istəmə, sən cənnəti arzulama, ey Hüseyin aşıqları, ey Zeynəb aşıqları, qoy cənnət sənə aşıq olsun, səni özləsin, səni istəsin. İşte mümin budur, iman edən budur, Allah'a inanan budur. Hür neredeydi? İmam Hüseyin'in safındaydı. En yaşlılardan idi. Yani genç diyende öyle ordu kumandanıydı, ne bileyim şeylerden en yaşlı diyen de yani o ordunun yaşlılarından idi. Tarihte gördüğümüz budur. Bu tarafa dönende bir şey yaptı. Hanımını çağırdı, çocuklarını çağırdı. Duyuyorsunuz.
Dedi ben bu taraftayam. İmam Hüseyin'in yanındayım, şehit olacağım. Sizler buradan ayrılabilirsiniz. Hür geldi, geçti İmam Hüseyin'in safına. İlk şehitlerden oldu, doğrudur. Ama çoluğu çocuğu da gelmişti oraya. Hatta akrabasından bir kısım vardı. Onlara dedi ki gidebilirsiniz. Ama denilen söz ne oldu? Dedi ya Hür sen Müslüman oldun ne için? Hanımı dedi ha, İmam Hüseyin'i korumaya. Ben de Hazreti Zeynep'i, İmam Hüseyin'in balalarını, kalan əsirlərini koruyacağım, onların yanında olacağım. Budur İslam. Allah bize bunu emredir. O bəla nədir? Dini İslam'ın zayıflamasından. Ayağa kalktığında Hazreti Resul gözyaşı dökerek dedi o Hüseyin'imdir. Bu sancağı yükseltecek, o musibet bəlanı koymayacak gelsin. Kardeşlerim, bacılarım, duamız kabul olmur. Çoluk çocuğumuz yanlıştadır. Anneler bir yerdedir, bacılar bir yerdedir, ne bileyim filanı bir yerdedir. Neden bunu hiç sorduk mu? Tek sebebi Allah ve Resuluna. O gün Medine'ye gelende nasıl paylaştılar? O gün Medine'ye gelen o Müslümanlar nasıl İslam'ı üzerinde tatbik ettiler? Biz yapabilir miyiz? Bir tane odayı ikiye böldüler. Neden? Çünkü bunların evi yoktur. Bunlar gelmiş Mekke'den diğer taraftan muhacirdiler. Biz ensarız, yerliyiz. Bunlar göçebedir bizim dilce. Ne yapalım? Bunları besleyelim. Bir odaları vardı. Bizim gibi 4-5 saray, kat, ne bileyim villa, araba bu değil. Ortadan böldüler. Hasır çektiler. Perde çektiler. Odanın yarısını onlarla, yarısını kendileriyle. Biz yapabilir miyiz bunu? Biz çoluk çocuğumuzu bir odaya tıkıp diğerini getirip gelen kardeşlerimizi odamıza sığdırabilir miyiz? Cebimizde olanı yarıya, kazanımızda olanı yarıya bölebilir miyiz? Budur Zeynep'e hareket. Budur Allah'ın, Zülcelal-i İkram'ın, Kur'an'ının o bela musibetinden kurtulmak, onu miras saklamak. Eğer rahatsa, eğer gerçekten Hazreti Zeynep'in verdiği mesajı almışıksa, o bacımız Yəni ben şahsi olarak utanıram. Sanki cami naməhrəmdir. Camiye gələndə örtür, dışarıdakiler, ayrıları məhrəmdir. Açılır. Bu niye olur? Dört duvar, qaralar, yazılar, Allahu Ekberler, duvarlar. Hə, cami kutsaldır. Oranın adabını, əxlaqını koruyacaksın. Və ya ziyarətə gedəndə hacdan dönürdü, heç unutmam. Çox yorğundum. Allah sağlıq versin sizlərə. Daha Hacı xanıma dedim, mən yataram, uçaq duranda qaldırarsan. Gördüm 10 dəqiqə olmadı, qalx dedi. Bir dənə də bayan oturub cama taraf, bunu da verdim onun yanına, mən də oturdum koridorda. Baxdım məni dürtür. Qalx, ey nə olub? O yuxudan yeni yatmıyor. Valla bu haşa sizdən, haşa husurdan çağır içir. Hacdan gəlir ha. Mən dedim, herhal yanlıştı. Döndüm bayana dedim, o gözüm, dedim bu ne deyirlər şeydi, vodka yazır, ne yazırdı haşa huzurdan burada. Dedim bu haramdır, bu alkoldur. Dedi bilirəm sənin qədər mən bilmirəmmi? Şaşırdıq qaldıq. Hacı xanım dedi oturmam, qalxdı qaçdı. Mən qaldım, mən də qalxdım qaçdım. Uçağın başqa yerinə. Ne oldu? Hacdan, ha hacdan dönürük. Aynı uçaqda, hələ şeydən minmişik, Mədinədən. Havaya kaç dakikada qalxmışdıq, ah, şahitdir. Dedi onun yeri başqadır, bunun yeri başqadır. İslam bu değil, Hazreti Zeynep bu değil. Hazreti Zeynep'in verdiği o mesaj. En zoru neydi? Eşşam, Eşşam, Eşşam. Şam idi. Biz buna eğer bu tarihi anlayabilsek kardeşlerim, bacılarım, Hazreti Zeynep nasıl başarabildi? O kadar şehitler verdi. Yük buna yüklendi ama Şam'dan başarıyla, izzetle, namusla, şerefle Yezid'in sarayını da, oradakileri de, tahtını da, ona dal duranları da, inananları da hepsini yüzü kuyla vurdu. Hala tarih onu konuşur. Konuşacak da. Konuşacak da. Bir gün evde bir şey olmasın, bakarsan ne oldu? Dava çıktı. Niye bu yoktu? Kişi yazık, özünü vurur oraya, özünü vurur buraya, çalışır, getirir, gene yaralanamır.
Boşanmalarımız o kadar fazladır ki daha vaktimiz de yoktur. Neden? Çünkü herkes özüne bir İslam, herkes özüne bir yol, herkes özüne bir iz bulup oradan gedir. İslam, Hazreti Zeynep, Kerbela, inen Kur'an kalıp burada. Herkes özüne bir yol buluptu. Neden? İslam bunun dediği şekilde olacak hanımefendinin veya beyefendinin. O zaman yürüyecek. Kur'an nedir? Gelen peygamberler nedir? Allah nedir? Musibet, bela nedir? Məhrəm, naməhrəm, doğru, yanlış, hak, zalim, məzlum tanınması lazım. Bitirirəm birkaç müsibətlə. Muharremin, yani İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Aşurası dün veya bugün yapanlar da var, bugünüydü. İkisidir. Kerbela'da ne oldu? Niye İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı şehit ettiler? Bunu soralım. Niye Zeynep Selamullahi Aleyhan'ı esir ettiler o balaları? Sadece Allah'a, Resuluna ve Kur'an'a itaat edip, o yolu gidip ve onun hükmü olması için. Başka hiçbir şey yoktur. Bugün de var o zalimler. Bugün de var Hüseyinliler, Zeynepler aynı şekilde. Keşmir'e bak, Eritre'ye bak, Yemen'e bak, Filistin'e bak, Myanmar'a bak, her tarafta aynıdır. Zalim zalimliğini, mazlum mazlumluğundadır. Ama yeri göğü insi cinsi ağladan İmam Hüseyin, evladı Hüseyin, Kerbela şehitleri. Kardeşlerim, anlatmak zor, dinlemek zor, yazmak zor. Neden? Çünkü o acı tarihte görülmemiş bir acıdır. Bu kadar bir insanın İmam Hüseyin Aleyhisselam gibi, Hazreti Əbəlfəz gibi, evladı Hüseyin gibi insanların başını kessinler, su vermesinler, esir alsınlar, kumlar üstünde koysunlar. İmam Hüseyin Aleyhisselam 18 sene gençlerinden kardeşi Əbəlfəzi verəndən sonra o boynu bükük yedi qara bağlayan Zeynəb, o xəstə balası, bilməm hastaları olanlar var.